Merhaba sevgili sekizinci sınıflar, Matematik Lordu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kareköklü ifadeler dersine giriş yapıyoruz. Fakat öncelikle size geçen ders bıraktığım bir Lord sorusu vardı. O Lord sorusunu çözüp dersimize başlıyoruz. Hazırsanız bakalım bakalım. Mars'ta meydana gelen büyük bir depremde deprem otuz iki dakika boyunca sürmüştür. Deprem toplam enerjisi on altı üzeri dört ton T N T eşdeğeri olarak ölçülmüştür. Buna göre depremde dakikada açığa çıkan enerji kaç ton T N T'ye eşdeğerdir diye sorulmuş. Şimdi o zaman şöyle yapacağız. otuz iki dakika boyunca açığa çıkan enerji verilmiş. Doğru mu? Evet. Ve toplam on altı üzeri dört ton T N T'ye eşitmiş bu açığa çıkan enerji. Fakat bize dakikada ne kadar enerji açığa çıkmış diye sormuş. O zaman şöyle yapacağız. Bizim toplam enerjimiz, biraz daha aşağı kayalım. Bizim toplam enerjimiz on altı üzeri dört bölü deprem ne kadar sürmüş? otuz iki dakika sürmüş. Bu işlemi yapıp soruyu çözeceğiz. Şimdi on altı ve otuz iki iki tabanında yazılabilir. on altı dediğimiz şey iki üzeri dörttür ve bunun dördüncü kuvveti bölü otuz iki dediğimiz şey iki üzeri beştir. Peki üstün üstü çarpılır. Burası iki üzeri on altı olur. Bölü iki üzeri beş. Ve buradaki işlemi yaparsak cevabımız iki üzeri on bir olarak bulunur. Cevabımız B şıkkı. Hadi geçelim bugünkü konumuza. Kareköklü ifade kavramı. Tanımımız şu. Bir sayının karesini veren sayıyı bulma işlemine karekök alma işlemi denir. Bir sayının karesini veren sayıyı bulma işlemine. Evet. Karekök sembolü şu şekilde gösterilir. Karekök içerisindeki sayı negatif olamaz. İçerideki sayı negatif asla olamıyor. Eğer x kare eşittir yirmi beş ise x eşittir beştir veya x eşittir eksi beş olabilir. Neden? X, x kare dediğimiz şey aslında verilen sayının karesi. Şimdi mesela x eşittir ikiyi ele alalım. Ben eşitliği bozmamak adına her iki tarafın karesini almam gerekecek. Evet, burası ne olacak o zaman? X kare eşittir dört olacak. E peki ben x'i eksi iki alırsam eksi ikinin de karesi, bakın her iki tarafın karesini alıyorum. E buradan da x kare eşittir yine dört geldi. Yani x kare eşittir dört ise x'in iki veya eksi iki olabilir. Onu görüyoruz. Evet, notumuza geçelim. Bir doğal sayının karesi olan pozitif sayılara tam kare sayı denir. Hadi gelin şimdi örnekler üzerinden daha net anlayalım buradaki ifadeleri. Öncelikle bizim bazı böyle art ezbere bilmemiz gereken, yani ezber kelimesini pek kullanmak istemiyorum ama bunu iyice zihnimize kazıtmamız lazım. Bilmemiz gereken, kafamızda e, yer etmesi gereken bazı kareköklü ifadeler var. Bunları sorunca tak diye hemen cevabını vermemiz gerekli. Karekök sıfır ifadesi. Hangi sayının karesini alırsam sıfır olur? E sıfırdır bu.
E hangi sayının karesini alırsam bir olur? E bu da birdir. Hangi sayının karesini alırsam dört olur? ikidir bu. Değil mi? Bakın sıfır, bir, iki, üç diye gideceğiz. Hangi sayının karesini alırsam dokuz olur? Burası da üçtür. Hangi sayının karesini alırsam dört olur? E, on altı olur. Burası dörttür. Hangi sayının karesini alırsam yirmi beştir? Evet, beş olur. altının karesi otuz altı, yedinin karesi kırk dokuz, sekizin karesi altmış dört, dokuzun karesi seksen bir, onun karesi yüz, on birin karesi yüz yirmi bir, on ikinin karesi yüz kırk dört, on üçün karesi yüz altmış dokuz, on dördün karesi yüz doksan altı. Buradaki ifadeleri zihnimize resmen kazıtmamız lazım. Çünkü buradaki ifadeleri e, yeri gelecek soruların içerisinde şak diye hemen cevabını vermemiz gerekecek ki bize hem hız kazandırsın hem de işlem kolaylığı sağlasın. Hadi gelin şimdi diğer soru kalıbımıza geçelim. Aşağıda alanı verilen karesel bölgenin bir kenar uzunluğunu bulalım. Şimdi alan neydi? İki tane kenarın çarpımıydı. Dik kenarın çarpımıydı. Karede değil mi? Neden? Çünkü bu bir karesel bölge. E o zaman şimdi burası dört yüz metrekare gelmiş. Ben düşünüyorum hangi sayının karesi dört yüz metrekaredir? E tabii ki yirminin. yirmi çarpı yirmi metre bu dört yüz metrekare yapmaz mı? Evet. Yani burada yapacağımız şey şu aslında. dört yüz metrekarenin karekökünü almak. E dört yüz metrenin karekökü de yirmi metre gelecektir. Buradan onu görmüş oluyoruz. Biz az önce zaten tabloda görmüştük değil mi? yüz altmış dokuz neydi? yüz altmış dokuz on üçün karesiydi. O zaman yüz altmış dokuzun karekökü ne yapacak? on üç yapacak. Evet. on üç metre çarpı on üç metre olacak burası da. E on üç çarpı on üç yüz altmış dokuz yapacak. O zaman yüz altmış dokuzun karekökünü alacağım. yüz altmış dokuzun karekökü, tabii yüz altmış dokuz metrekarenin karekökünü alacağım. O da eşittir on üç metre gelecek. Bu kadar. Evet. Geçelim diğer soru tarzımıza. Aşağıda alanları verilen karesel bölgenin oluşturduğu şeklin çevre uzunluklarını bulalım. Şimdi teker teker buradaki kenar uzunluklarını bulmam lazım. Bunların hepsi karesel bölge olduğuna göre biliyorsunuz tüm kenar uzunlukları eşittir yukarıdaki soru gibi. Peki yüz kırk dört metrekare on iki metre çarpı on iki metre değil midir? Evet. yüz kırk dördün karekökünü aldım. Evet. iki yüz yirmi beş on beşin karesidir çocuklar. on beşin karesi iki yüz yirmi beş gelir. O zaman burası on beş metre. Evet, burası on beş metre, burası on beş metre. yüz metrekare. yüzün karekökü ne yapar? on yapar. Evet, burası da on metreye on metreymiş. Bunun çarpımı yüz metrekare gelmiş. yüzün karekökü ondur diyeceğiz. Şimdi çevre uzunluğu neydi? Çerçeveden aklımıza gelebilir. Çevirmekten çevre şeklinde düşünebiliriz. Şöyle diyoruz. Örneğin başlangıç noktamız burası olsun. Buradaki kenar uzunluklarının hepsini dolanacağız. Bakın şimdi. Buradan buraya kadar gittim. Ne kadar gittim? on metre gittim. Artı şurayı hesaplayacağım. Peki burasını nasıl bulacağım? Bana söyler misiniz? Şurası on beş ise burası da on beş değil midir? Evet, burası da on beştir. E peki tamamı on beş.
E, burası da on ikidir. Şurası da on ikidir. on beşten on ikiyi çıkarırsam burası üç olmaz mı? Evet, burayı da bulmuş olduk. Burası on, burası üç, şurası on iki, burası on iki, burası on iki, artı on beş, artı on beş, artı şurayı bulmam lazım bu sefer. E, tamamı ne kadardı? on beşti. on beşten de onu çıkardığım zaman geriye bana şurası kalacak. E, burası da beş gelecek. Tamam, burayı da buldum. Ve on artı on diyeceğim. Bakalım toplam ne kadar yol gittim. on gittim, artı üç gittim, artı on iki gittim, artı on iki gittim. Hepsini yazalım. on artı üç artı on ikiden kaç tane gittim? bir. Şuradan bir. Buradan iki. Buradan üç. üç tane gittim. üç çarpı on iki. Artı on beşten kaç tane gittim? bir buradan gittim. iki buradan gittim. iki tane on beş. iki tane on beş. Artı beş birim gittim. Artı onu en başta şuradan başladığım için burada hesaplamıştım. Şuradaki onu almıştım yani. Bir daha tekrar oradaki onu almayacağım. Ve son olarak bir, iki tane de on buradan, iki çarpı on da burası. E burayı toplayacak olursam benden çevre uzunluğu istenmişti çünkü. on burada, iki tane de on burada. Burası otuz yapacak. Artı e, üç tane on iki, otuz altı yapacak. Peki iki tane on beş, o da otuz yapacak. Evet, geriye ne kaldı? üç ve beş kaldı. üç ve beşi de toplarsam orası da sekiz yapacak. otuz artı otuz altmış, bir otuz altı daha doksan altı yapar. sekiz daha eklersem doksan altı artı sekiz, o da yüz dört metre olacak buranın çevre uzunluğu. Evet, hadi gelin buranın çevre uzunluğunu hesaplayalım bakalım. Alanı yüz altmış dokuz metrekareymiş. Alan yüz altmış dokuz metrekare ise bunun karekökünü alarak ben her bir karenin kenar uzunluğunu bulabilirim. Peki o zaman burası on üç metre, burası da on üç metre, on üç metre, burası da on üç metre, on üç metre. Hadi gelin direkt şurayı da bulalım. Bakın burası sekiz metre değil midir? Bak sekiz çarpı sekiz altmış dört. Evet. E burası sekiz, tamamı on üç ise geriye ne kadar kalır? Burası beş metre. Peki burayı da bulduk sekiz. Hadi gelin şimdi burayı bulalım. E dört yüz metrekare buranın tamamının alanı. O zaman her bir kenar uzunluğum yirmi metre midir? Evet. Ben kısaca yirmi yazıyorum. Siz yirmi metre olarak kabul edin orayı. yirmi metre. Burası sekiz. Ben direkt burayı bulamam ama şununla şunun direkt toplamını söyleyebilirim. Tamamı, tamamı yirmi. E burası sekiz olduğuna göre yirmiden sekiz çıkarırsam geriye ne kalır? on iki kalır. Ama bakın on iki şununla şunun toplamıdır on iki. Tamam, o zaman direkt şurayı iptal edip direkt buraya on iki yazıyorum. Tamam. Şimdi devam edelim. Bakalım başka bulmadığım kenar uzunluğu kaldı mı? Hayır, kalmadı. Güzel. O zaman şuradan başlayalım. Hadi bu sefer farklı bir renkle devam edelim. Şuradan başladım. Bakın yirmi bir tane gittim. Bir tane yirmi daha gittim. Evet. iki tane yirmi gittim. Güzel. iki tane yirmi.
Artı. Peki. Bakın bir tane on iki gittim. Bir tane sekiz gittim. Tamam, on iki artı sekiz toplam yirmi yaptı. Evet. Bir tane on üç. Bir tane daha on üç. Bir tane daha on üç. üç tane on üç gittim. O da ne yapar? otuz dokuz yapar. üç tane on üç. Peki bir tane beş geldim. Bir tane sekiz geldim. Bakın şurayı da zaten iptal etmiştim. Unutmayın. beş, sekiz daha. Oradan da bir on üç gelecek. Ve en son en son burası da iptaldi. Burayı pas geçtim. yirmi metrede buradan gelecek. Artı yirmi diyeceğim. Hadi gelin toplayalım. iki kere yirmi kırk. Bir yirmi daha altmış. Bir yirmi daha seksen. seksen artı otuz dokuz yüz on dokuz yapar. yüz on dokuza da on üç eklersek eğer yüz otuz iki yapar. Buranın da çevre uzunluğu yüz otuz iki metre olarak bulurum buradaki mavi bölgenin çevre uzunluğunu. Hadi gelin diğer soru tarzımıza geçelim. Aşağıda verilen işlemleri yapalım. Yani kareköklü ifadelerde toplama yapacağız. Gelin bulalım. Karekök dört. Hangi sayının karesini alırsam dört gelir? iki. Karekök on altı. Hangi sayının karesini alırsam on altı gelir? dört. dördün karesi on altı. Hangi sayının karesini alırsam altmış dört gelir? Evet, sekiz burası da. E burayı toplarsam sekiz artı iki on, dört daha on dört olacaktır buranın cevabı. Kök sıfırın sıfır olduğunu söylemiştim size. Kök seksen birin cevabı da dokuzdur. E sıfır ile dokuzu çarparsak burası neticede sıfır olmaz mı? Evet. E karekök bir bire eşit değil mi? Evet. sıfır ile biri toplarsak cevabımız ne olacak zaten? bir olacaktır dedik ve geçtik. Şimdi şuraya bakalım. Karekök yüz kırk dört. Neydi? on ikinin karesi yüz kırk dört değil miydi? Evet. O zaman yüz kırk dördün karekökü on ikidir. Güzel. Burayı on iki bulduk. Eksi eksi kök on altı. Bakın iki tane eksi var. O zaman şu eksiyle şu eksiyi çarpacağım. Eksi ile eksinin çarpımı ne yapar? Artı yapar. Kök on altı. Hangi ifadenin karesi on altıdır? dördün karesi on altıdır. Artı. Kök kırk dokuz o da yedidir. Evet, on iki artı dört on altı yapar. yedi daha eklersem buna cevabım yirmi üç olarak gelmiş olacaktır. Şuradaki örneği inceleyelim. Kök altmış dört bölü kök on altı ifadesini görüyorsunuz. Şimdi şöyle alt alta yazalım ki daha net görelim. Kök altmış dört bölü kök on altı. E, kök altmış dördün cevabı nedir? sekizdir. Değil mi? Çünkü sekizin karesi altmış dörttür. Kök on altının cevabı da dörttür. Neden? dördün karesi on altıdır bu yüzden. E sekizi de dörde bölürsem iki geleceğini görüyoruz. Buranın da cevabı ikidir dedik ve bir diğer örneğimize geçtik. Aşağıda verilen kareköklü ifadeleri büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Şimdi direkt buradaki ifadeler gördüğünüz gibi kök dışına çıkan herhangi bir problemi olmayan ifadeler. Hadi gelin yapalım bakalım. Karekök dört neye eşitti? ikiye eşitti. Karekök on altı neye eşitti? dörde eşitti. Karekök altmış dört neye eşitti? sekize eşitti. E ben buradan görüyorum. E burada karekök altmış dört büyüktür karekök on altı büyüktür karekök dört diyebilirim.
Şimdi hepsini bakın dikkat ederseniz hepsini tam sayı cinsinden yazdım. Ya hepsini kareköklü ifade cinsinden yazacağız ya da hepsini tam sayı cinsinden yazacağız ki kıyaslama yapabilelim. Şimdi eksi on dördü görüyorsunuz. Eksi on dört zaten bir tam sayı değil mi? Evet. Benim nihai amacım da zaten hepsini tam sayıya çevirmekti. Peki karekök yüz altmış dokuz neye eşitti? on üçe eşitti. Neden? on üçün karesi yüz altmış dokuzdur. O zaman burası eksi dışarıda, içerisi de on üç olacak. Bakın zaten ne demiştik? Kareköklü ifadenin içerisinde eksi olamaz. Negatif ifade olamaz. Güzel. E burası da zaten eksi on iki. Burası eksi on dört. Peki sayı doğrusuna göre düşündüğümüzde negatif sayılar büyüdükçe aslında o sayının değeri küçülür. O yüzden buradaki negatif anlamda ama düşünüyoruz. Eksi on iki en büyük sayıdır. Eksi on iki büyüktür. Neyden? Eksi on üçten, yani eksi yüz altmış dokuzdan, eksi yüz altmış dokuz. O da büyüktür. Eksi on dört deyip geçeceğiz. Geçelim şimdi üçüncü örneğimize. Karekök sıfır, e, sıfırdır zaten değil mi? yüz yirmi birin karekökü nedir? on birdir. Neden? on birin karesi yüz yirmi birdir. O zaman burayı eksi on bir olarak buldum. Eksi dışarıdaki eksiden dolayı. E, buradaki karekök yüz ifadesi de zaten ona eşittir. E, buradakileri de büyükten küçüğe sıralayacak olursam. Gördüğünüz üzere karekök yüz en büyük ifadedir. Büyüktür karekök sıfırdan. O da büyüktür eksi karekök yüz yirmi birden deyip geçeceğim. Buradaki en küçük ifade karekök eksi yüz yirmi bir geldi. Aşağıda verilen işlemlerin sonucunu bulalım. Bakın burası önemli. Hani biz normalde işlem önceliği her zaman en küçük parantezde hatırlayacak olursanız. Önce en küçük parantezden başlardık. Ondan sonra onu kapsayan diğer parantezlere bakardık. Burada da karekök işlemini aslında bir parantezmiş gibi düşüneceğiz. Şimdi şuradaki en küçük karekök neresi? dört değil mi? Bakın şu karekökün içerisinde on yedi artı buradaki ifade var. Buradaki karekök içerisinde altmış iki artı kök dört var. E buradaki karekök içerisinde de sadece dört var. Yani burada en küçük karekökten başlayarak çözeceğiz. İşin özü bu. Şimdi şöyle diyeceğiz. Karekök dört ifadesi neye eşittir? ikiye eşittir. Neden? ikinin karesi dörttür bu yüzden. Peki. on yedi artı karekök altmış iki artı. Bakın kök dört gitti. Yerine ne kaldı artık? iki kaldı. Peki kök içerisindeki ifadeler toplanabilir. Sorun olmaz. altmış iki artı ama aynı kökün içinde olacak. Farklı kökler toplanmaz. Zaten ilerleyen derslerimizde geleceğiz oraya. Kök altmış iki artı iki. Bu da ne yapacak? Kök altmış dört yapacak. Peki kök, kök altmış dört neye eşittir? sekize eşittir. Neden? sekizin karesi altmış dörttür de ondan. Peki o zaman burayı tekrar yazıyorum. En son ifadem kök on yedi artı burası da sekiz oldu. E peki on yedi artı sekiz neye eşittir? O da karekök yirmi beşe eşittir. E karekök yirmi beş neye eşittir? beşe eşittir. Der ve geçerim burayı. Şimdi Burada çarpım durumunda ifade verildiğinde ne yapacağım? E, aynı şekilde en küçük kökten başlayacağım. Karekök dokuz neye eşittir? üçe eşittir. Karekök dokuz yerine üç yazdım. Peki burası artık gitti. Burada artık kök yok. Çünkü buranın sonucunu yazdım üç diye. Hadi gelin bir daha tekrar kökleri yazalım. Burada altı var çarpı karekök on iki çarpı üç. E şimdi ne demiştik? Aynı kök içerisindeki ifadeler toplanabildiği gibi zaten şurada gördük zaten toplanabildiğini. Aynı zamanda çarpılabilir, sıkıntı yok. on iki çarpı üç ne yapar? otuz altı yapar. Peki otuz altı kök dışında ne diye çıkar? altı diye çıkar. Çünkü altının karesi otuz altıdır. Hemen görelim bakalım. Şöyle yazdık. Evet bakın buradaki kökü de kaldırmış oldum artık. Buradaki kök de yoktur. Peki altı çarpı. Artık buradaki kök gittiğine göre, çünkü buranın cevabını da altı bulmuştum. altı çarpı altı. altı çarpı altı neye eşittir? otuz altıya eşittir. Karekök otuz altı da neye eşittir? altıya eşittir derim buranın cevabını da. Hadi gelin şimdi bir diğer konu başlığımızı görelim. Kareköklü ifadenin hangi tam sayıya yakın olduğunu bulma. Tanımımız şu. Karekök içindeki sayı büyüdükçe karekök de büyür. Yani a küçüktür b ise karekök a küçüktür karekök b. Bunu göstermek için size bir daha geri dönüp bir tane örnek göstereceğim. Bakın burada karekök dört, karekök on altı, karekök altmış dördü büyükten küçüğe göre sıralamıştık değil mi? Bakın dikkat ettiyseniz karekök altmış dört kökün içindeki en büyük ifade buradaydı. En büyüğü de burası geldi. E bunun bir küçüğü kök on altıydı, o da buraya geldi. Onun bir küçüğü de kök dörttü, o da buraya geldi. Yani karekökün içindeki ifade ne kadar büyük olur? Ama bakın işaretler pozitif olmak şartıyla hangi ifade, karekökün içindeki hangi ifade daha büyükse o sayı daha büyüktür diyeceğiz. Hadi gelin devam edelim bakalım. Kareköklü sayıları sıralamak için içlerindeki sayılara bakmak yeterlidir. Tamam. Tam çıkmazsa en yakın tam kareleri buluruz. Böylece karekökün hangi iki sayı arasında olduğunu anlarız. Örnek, kök on sekiz sayısı hangi iki tam kare sayı arasındadır? Kök on sekizden büyük olan, kökün dışına tam olarak çıkabilen bir ifade düşünüyorum. Şimdi kök on sekizi yazmamıştık yukarıda hatırlayacak olursanız. Ne yazmıştık ama? Kök yirmi beş yazmıştık değil mi? E, kök yirmi beş dışarıya ne diye çıkardı? beş diye çıkardı. E şimdi bir de kök on sekizden küçük olan bir ifadeyi düşüneceğim. Kök on sekizden küçük ve bir tam kare olan sayı ne var? yirmi beşti. Kök on sekiz dedik, arada kaldı. E, kök on sekizden küçük sayıyorum. Kök on yedi dışarıya tam çıkar mı? Hayır. Kök on altı çıkar mı? Evet. Ne, der, ne diye çıkar? dört diye çıkar. Çünkü dördün karesi on altıdır. Ve diğer ifadem de, büyük olan ifadem de kök yirmi beşti. E beşin karesi yirmi beş olduğu için o da kök dışına tam diye çıkar. Hadi gelin görelim bakalım. Kök on sekizin tam kare olan iki tane komşusunu yazdım. Şimdi kök on altıda zaten nedir? dörttür. Az önce söyledik. Kök yirmi beşte nedir? beştir. Demek ki kök on sekiz ifadesi dört ile beş aralığında bir ifadedir deyip geçeceğiz.
Ve son maddemiz, istenen ifadenin hangi tam sayıya yakın olduğunu bulmak için kareköklü ifade biçimine çevrilen karesel ifadeye olan uzaklığına göre karar verilir. Hadi gelin ne demek istiyoruz? Örnekler üzerinde görelim. Aşağıda kareköklü ifadelerin hangi tam sayı arasında olduğunu inceleyelim. Şimdi karekök otuz beş sayısı. Rengimizi değiştirelim. Karekök otuz beş sayısı. Düşünüyorum. Tam kare ifadeler ne vardı? Hadi, hadi tekrar en baştan sayalım. Kök sıfır, sıfır. Kök bir, bir. Kök dört, iki. Sonra kök dokuz, üç. Kök on altı, dört. Kök yirmi beş, beş. Kök otuz altı, altı. Kök kırk dokuz, yedi. Kök altmış dört, sekiz. Kök seksen bir, dokuz. Kök yüz on diye bu şekilde ilerliyorduk değil mi? Evet, bunlar tam kare olan ifadelerdi. Zaten en başta belirttiğim ifadeler de bunlardı. Şimdi o zaman kök otuz beş bu tam kare ifadelerin hangi ikisi arasındadır onu bulmaya çalışacağım. Kök otuz beşi yazdım. Kök otuz beşten büyük sayıyorum. Kök otuz altı kök dışına tam çıkar mı? Evet, bakın direkt bir büyüğünü buldum. Kök otuz altı. Güzel. Peki kök otuz beşten aşağıya doğru sayacağım. Kök otuz dört kök dışına çıkar mı? Hayır. otuz üç çıkar mı? Hı hı. Kök otuz iki, kök otuz bir, kök otuz, kök yirmi dokuz, kök yirmi sekiz, kök yirmi yedi, kök yirmi altı, kök yirmi beş. Kök yirmi beş dışarıya ne diye çıkardı? Kök yirmi beş dışarıya beş diye çıkardı. O yüzden kök yirmi beş bunun alt aralığıdır. Kök otuz beş ifadesi kök yirmi beş ile kök otuz altı arasındadır. E kök yirmi beş neye eşitti? beşe eşitti. Yazdık kök otuz beşi ve kök otuz altı neye eşitti? altıya eşitti. Demek ki kök otuz beş ifadesi beş ve altı tam sayıları arasında bir ifadeye eşittir. Şimdi kök elli bir ifadesini inceleyelim. Kök elli bir ifadesinden büyük olan e, ve küçük olan tam kare ifadeleri bulmam gerekli. Kök elli birden büyük. Kök elli iki olmaz. Kök elli üç olmaz. Kök elli dört olmaz. elli beş olmaz. elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç. Kök altmış dört ifadesi kök dışına tam çıkardır. Çünkü bir tam kare sayıdır. O zaman buradaki kök elli birin üst sınırı ne olacak? Karekök altmış dört olacak. Demek ki bu sayı kök altmış dört de biliyorsunuz sekize eşitti. Demek ki kök elli bir sayısı sekizden küçüktür. Bakalım hangi tam kare ifadeden de büyük? Peki. Kök elli bir sayıyorum geriye doğru. Kök elli kök dışına tam çıkmaz. Kök kırk dokuz evet kök dışına tam çıkar. Kök kırk dokuz kök dışına tam çıktığından ötürü buradaki kök kırk dokuz ifadesi yediye eşittir. Burası kök elli bir. Burası da sekiz olarak bulunmuş olur. Hadi biraz daha hızlanalım. Karekök yüz otuz iki. Düşünüyorum şimdi ne vardı? Kök yüz otuz ikiden büyük olan bir tam kare sayı. Bakın kök yüz otuz ikiden büyük ve seçebileceğim en küçük tam sayıyı seçeceğim. Yani kök yüz otuz ikiden büyük. Direkt cevabını söyleyeyim. Kök yüz kırk dört var.
Kök yüz altmış dokuz var. Kök yüz doksan altı var. Ama bunların kök yüz otuz ikiden büyük seçebileceğim en küçük tam sayı. O da nedir? Kök yüz kırk dörttür. Peki kök yüz otuz ikiden küçük ama seçebileceğim en büyük tam sayı kaçtır? O da karekök yüz yirmi birdir. E burasının cevabı on bir olarak gelecek. Burası karekök yüz otuz iki olacak. Burası da on iki olacak ve yüz otuz iki sayısı on bir ile on iki arasında bir sayıdır. Karekök yüz seksen dokuz. Şimdi karekök yüz seksen dokuzdan büyük olan tam kare ifadeyi düşünüyorum. Karekök yüz seksen dokuzu yazdık ve bundan büyük olan en küçük tam kare ifade kök yüz doksan altıdır. Bu da on dördün karesidir zaten. Şimdi kök yüz seksen dokuzdan küçük olan ifadeye bakıyorum. O da nedir? Zaten karekök yüz altmış dokuzdur. yüz altmış dokuzdan daha küçük yüz kırk dört ifadesi de var mesela. Ama kök yüz seksen dokuz ifadesini hangi ardışık iki tam sayı arasında yazmaya çalışıyorum? Asıl bulmam gereken şey o. Kök yüz altmış dokuz ifadesi on üçe eşittir. Kök yüz seksen dokuz ifadesini aynen yazarım. Ve ondan da küçük on dört gelir. Bakın zaten bulduklarımın hepsi ardışık sayılar. on bir, on iki, beş, altı, yedi, sekiz. Aşağıdakiler de zaten bunun aynısı olacak. Fakat sayı negatif olduğu durumda evet işaret değişecek biliyorsunuz. Oraya geleceğim şimdi. Karekök on iki. E, karekök on ikiden hani normalde pozitifmiş gibi düşünelim. Öyle çözelim. Ondan sonra negatifini hesaplayalım. Karekök on iki. Karekök on ikiden büyük olan bir tam kare ifade ne var? Kök on altı. Tabii karekök on ikiden büyük ve en küçük tam kare olan ifade kök on altı. E, karekök on ikiden küçük tam kare olan ifade nedir? Kök dokuzdur. Peki sayım negatif olduğu zaman ne oluyordu? Şuradaki eşitsizlikler yön değiştiriyordu. Hadi gelin yapalım bakalım. Eksi kök on iki bakın bu sefer büyüktür. Eksi kök on altıdan ve o da büyüktür. Eksi kök dokuzdan. E, eksi kök dokuz neye eşit? üçe eşit. Eksi üçe eşit. Büyüktür. Eksi kök on iki. O da büyüktür. Eksi dört şeklinde ifade edebiliriz. Hadi gelin diğerini de yapalım. Yine pozitifmiş gibi yazalım. Karekök yüz on. Buradaki ifade yüz yirmi birden nedir? Küçüktür. Karekök yüz yirmi birden ve neden büyüktür? Karekök yüzden büyüktür. Karekök yüz. Karekök yüz neye eşit? ona eşit. Karekök yüz yirmi bir neye eşit? on bire eşit. Şimdi eşitsizlikleri yön değiştirelim ve negatif olacak şekilde yazalım. Eksi karekök yüz on büyüktür. Eksi karekök yüz yirmi bir. Şurası da büyüktür. Eksi karekök yüz şeklinde buluruz. Eksi karekök yüz de eksi on demektir. Büyüktür. Eksi karekök yüz on.
O da büyüktür eksi on bir. Demek ki eksi karekök yüz on ifadesi de eksi on ile eksi on bir arasındaki bir tam sayıdır şeklinde bulmuş olduk burayı da. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer halen kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı, bildirimleriniz açık değilse bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğendiyseniz like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.